Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Oyuncu Kral. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte nasıl Happy Wheels bilgisayar yüklenir arkadaşlar. Konumuz bu. Nasıl bilgisayarımıza Happy Wheels yükleyebiliriz arkadaşlar, bugün konumuz bu. Şimdi arkadaşlar, hep çoğunuz Happy Wheels'ı internetten oynuyorsunuz. Total J Place diye bir yer var. Oradan oynuyorsunuz. Orada arkadaşlar şimdi böyle gereksiz programlar var. Onu silip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bilgisayar düzenleyip geldim. Şimdi arkadaşlar hemen konumuza geçelim. Bugün konumuz söylediğim gibi Happy Wheels nasıl bilgisayar yükler. Gördüğünüz gibi ekranda Happy Wheels var. Ama siz bunu bir şimdi böyle exe dosyası sanacaksınız. Ama arkadaşlar bu bir böyle tek tıkla açılan bir dosya şey değil. Yani exe dosyası değil. Buna bir kere tıklayacaksınız ve böyle bir şeyler gelecek. Ben bu şu Happy Wheels'ı size vereceğim. Ve aynı zamanda şu simgeyi de vereceğim. Şu simgeyi vereceğim arkadaşlar. Şunu yani. Yanında bir tane dosya diye bir yer var. Oraya koyacağım ve aynı zamanda RAR'ın içine o yüklediğim simgeyi de yükleyeceğim. Umarım işinize gider. Evet arkadaşlar, hemen konumuza geçelim. Şimdi bu nasıl yükleyeceğiz? Arkadaşlar bunu bir arkadaşım buldum ve bunu yapan arkadaşlar çok teşekkür ederim. Gerçekten şurada bir şey var. RAR dosyası var. Gelsin gel. Bu RAR dosyasını açtım ben arkadaşlar. Sonra böyle bir şey indirdim. Arkadaşlar burada kendi vermiş. Arkadaş burada kendi vermiş. Böyle siz isterseniz atıp yapabilirsiniz ama ben şimdi yapmıyorum. Çünkü ben zaten var. Ben bunu kendim oluşturdum yani. İndirme linkini, şunun indirme linkini vereceğim. Ve şunun içine şimdiden simgeyi atayım. Epi neydi? Burada çıkması lazım. Dur, dur, Iko yazacağım. Iko. Pardon. Iko. Evet, Iko yazdım. Ve evet, geldi arkadaşlar. Ben bunu şöyle atayım. Adını değiştirelim. İkon. Icon diye. Arkadaşlar ve bunun için atayım. Bu ikon burada zaten geldi. Bu şimdi bu dosyanın ikonunu nasıl değiştireceğiz? Bir de o konu var. Şimdi siz benim gibi bir klasör oluşturacaksınız. Klasör oluşturmayı bilmeyenler için de böyle falan Happy Wheels falan yazacaksınız. Ama ben şimdi yapmayacağım. Çünkü iki tane olur. Burada var çünkü. Şimdi yeni bir tane klasör kuralım. Adı ne olsun? Happy Tikel oldu. Dur. Happy tekerlekler. Happy tekerlekler diye bir şey oldu. Bu dosyayı arkadaşlar böyle gelip özellikler diyeceksiniz ve burada simge değiştir gelmeyecek. Neden gelmeyecek? Şimdi bunu arkadaşlar kısa yol oluşturacaksınız ve burada bir tane gelecek. Ve bunu sizin bilgisayarında bir klasör vardır. Herhangi bir klasöre atacaksınız. Mesela bunu nereye atabilirim? Ben gerekli programları atayım mesela. Sonra bunun adına kısa yolu sileceksiniz. Şu kısa yol yazan yeri sileceksiniz arkadaşlar. Ve bu normal bir Happy tekerlekler olacak. Şimdi tabii siz ismini değiştirebilirsiniz. Happy Wheels falan yapın. Özellikler diyeceksiniz ve burada simge değiştir zaten gelecek. Dosya konumu. Bu şey değil. Simge değiştire tıklayacaksınız arkadaşlar. Ve burada bir sürü dosya pardon, dosya değil, dosya simgesi geldi. Gördüğünüz gibi göz at diyeceksiniz ve benim size verdiğim o linki açacaksınız. Nerede o? Dur, şurada olması lazım. İlk baş bütün dosyalar diyeceğim. Happy Wheels dosyası nerede? Tabi sizde Happy Wheels dosyası olmuyor. Bir dakika. Masa üstünde Happy Wheels. Niye olmadı? He, doğru arkadaşlar. Bu ikonu alacaksınız arkadaşlar. Sonra buraya atacaksınız. Masa üstüne atın siz. Masa üstüne attıktan sonra masaüstü. Sonra buradan arkadaşlar bütün programlar vardır. Sonra burada ikonu seçeceksiniz. Aç diyeceksiniz. Tamam diyeceksiniz. Uygula diyeceksiniz. Tamam diyeceksiniz ve arkadaşlar gördüğünüz gibi şunu değil şunu atayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunun fotoğrafı değişmiş oldu. Zaten fark etmişsinizdir. Mesela uTorrent'in şeyi böyle değil. Steam'inki böyle değil. Skype'inki böyle değil. Fraps'inki böyle değil. PD'in böyle değil. Unturned'in böyle değil. Wolf Team'in hiç böyle değil. Falan. Burada Minecraft'ın simgesi değiştirilmiyor. Şurada az önce silmiştim MC.2 diye. Neyse arkadaşlar, bu konu bu değil. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bunu YouTube Crampek kanalıma yayınlıyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum.